Oktay'ım kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ömer ne yapıyorsun oğlum?
Video izliyorum abi.
Çekim yapacağız. İnceleme yapacaktık bunu.
Ben de inceleme izliyorum abi.
Ne incelemesi?
Kendi incelememi.
Nasıl yani?
Bildiğin.
Senin videon mu bu?
Tabii.
Nasıl ya?
Telefondan yansıtarak inceleyebiliyorsun abi.
Nasıl yani? Bluetooth'la yansıttın baya baya buradan kendi videonu izliyorsun.
Tabii. Aynen. Oyun bile oynayabiliyorsun.
Kaç izlenmiş?
<laughs> Gelişecek abi.
<laughs>
<laughs> Artacak.
O zaman kanalımıza abone olsunlar.
Tabii. Uçar Motor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Benim ismim Ömer Faruk Aydar. Çekmeköy şubemizden bugün sizlere sesleniyorum. Bugün incelemesini çekeceğimiz motosikletimiz QJ Motor'un SRT 900 modeli olacak. Bu motosikletimiz 24 litre depo hacmine sahip, 95 beygir, 90 Nm tork üretiyor bu motosiklet. 900 cc çift silindir bir bloğa sahip. Motosikletimizin top speed'i 203-205 o civarlarda. Bu motosiklet bu hızlara çıkarken de en ufak bir zorluk yaşamıyor. Çünkü bu motosiklette 900 cc bir blok hacmi var. Yani bu da ne demek oluyor? Motosiklet virajda olsun, yokuş yukarı giderken olsun, rampa aşağı inerken olsun, böyle yollarda, araç sollamalarında ya da önünüzde bir ağır vasıta gidiyorsa onları sollamada çok rahat bir şekilde hızını alıp kavrayıp elektronik gaz maneti sayesinde gazı verdiğiniz anda motosiklet direkt gazı alıp sollamaya kalkabiliyor. Bu Adventure kategorisindeki motosikletler için artı bir özellik. Motosikletler 260 kilo mesela bu motosiklet ve 260 kilo bir motosikleti böyle bir hızda, atıyorum 120 ile gidiyorsunuz yolda. 120 ile giderken 260 kilo bir motosikleti tırın ya da herhangi bir ağır vasıtanın, normal bir arabanın sollaması zor oluyor. Ama bu motosiklette çok rahat bir şekilde gazı açıp vites düşürüp ya da vites yükseltip sollamaya çıkabiliyorsunuz. Üzerinde konfor selesi, arka çanta takmak için demir aparatı, artçının oturacağı yerdeki tutamaçları ve en güzel özellik de şu anda bazı motosikletlerde var. Bu kimisinde yok, kimisinde var. Japon'u, Hint'i fark etmiyor. Artçı pedi ve artçı ayak pedi ve sürücü ayak pedinde plastik olması yalıtım sağlıyor. Yani titreşimlerde bu motosiklet genelde 5. ya da 6. viteste 5500 ya da 6000 o devirlerde titreme yapıyor. Bu da bir süre sonra ayaklarınızda uyuşukluğa, rahatsızlığa neden olabiliyor. Ama bu motosiklette ayaklara yalıtım koydukları için yalıtımlı plastik sayesinde minimalize etmişler titreşimi. Bu da güzel bir özellik olmuş. Motosikletin üzerinde gelen güvenlik önlemlerinden bahsedecek olursak manet koruma sağ ve solda, ön siperlik camı, koruma demiri bu motosikletin üzerinde geliyor. Hediye. Ayrıca orta sehpa da bu motosikletle beraber geliyor. Şöyle yan sehpayı açıp size göstereyim.
Bu kategorideki motosikletlerde artık kaliteli markalar da dahil bu işin içine. Motosikleti almak istediğinizde size orta sehpayı ekstra bir fiyat çıkartıyorlar. Koruma demirine ekstra bir fiyat çıkartıyorlar. Arka çanta demirine ekstra bir fiyat çıkartıyorlar. Ama bu motosiklette hepsi üzerinde beraber geliyor. Eksi olarak söyleyebileceğimiz ne olabilir? 83 santim sele yüksekliği var. Yani bu da motosikletin üzerine oturduğunuzda eğer boyunuz 1.80'den azsa, ben 1.80 boyundayım, parmak uçlarımla yere değiyorum. Eğer boyunuz 1.80'den azsa motosiklete kavrama, hakimiyet birazcık zor oluyor. Ancak gaz ve debriyaj ayarını yapacaksınız. Ve bu motosiklette ayarlanabilir gidon bulunuyor. Sağa veya sola. Ayarlama yerini de buradan görüyorsunuz. Tam ortasında olup olmadığını, bu da size neye sağlıyor? Mesela motosikletin üzerinde hız sabitleyici var. Hız sabitleyici yolda giderken bunu açıyorsunuz. 120'de açtıysanız 120 ile gidiyor. Sola sinyal verdiğinizde motosiklette motosiklet sola geçiyor kendi kendine hız sabitleyici açıkken. Ama frene bastığınızda veya gaz açtığınızda hız sabitleyici devreden çıkıyor kendi otomatik olarak. Böyle durumlarda da gidon yamukluğu, yani gidondaki aerodinamiğin bozulması o süratlerdeyken iyi bir durum değil. Yani o süratlerdeyken motosiklet sola çeker, sağa çeker eğer gidon yamukluğunuz varsa. O yüzden bunun ayarına buradan kendiniz de bakabiliyorsunuz. Gidon ortadaysa hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Adventure kategorisinde genellikle uzun yol için kullanılır. Ya dağ, orman, bayır o yollarda ya da şehir içi, şehirler arası uzun yollarda kullanılan bir tarzdır, türdür daha doğrusu. Ve bu türün avantajları vardır, dezavantajları vardır. 900 cc olduğu için yakıtta tasarruf fazla beklememeniz lazım normalde ama bu motosiklet ona rağmen az yakıyor. Yani 100-120 uzun yolda yaklaşık 4,5-5 litre. Ama bu sizin gaz koluyla olan ara ilişkinize bağlı biraz da. Eğer gaz açmayı çok seviyorsanız, motosikleti birazcık daha hor kullanmak istiyorsanız ya da artık yenilerin tabiriyle hakkını vermek dedikleri sürekli gaz açmak, gaz açmak. Öyle yaparsanız 6 litreye kadar ulaşır yakıt. 6 litreye geçebilir. En sağlıklısı 100-120, işte 130-140 o civarlarda sakin sakin gitmek. En güvenlisi de o bu arada. Ve Adventure kategorisinin olmazsa olmazı koltuk ısıtma, elcik ısıtma. Bunlar motosikletin üzerine direkt montajlı ve kurulmuş bir şekilde geliyor. Diğer bayilerdeki gibi ya da diğer firmalardaki gibi size motosikleti boş verip üzerine ekstra masraflar ederek özellik takılmamış bunda. Yani bu motosikletin fiyatı atıyorum 465 bin liraysa 465 bin liranın hepsi içinde bunun. Elcik koruması, TCS, ABS açılıp kapanma sistemi, hız sabitleyici, cruise kontrol. Bunların hepsi bu fiyata dahil ve ekstra bir ekipman almadan bu motosiklete sahip oluyorsun. Motosiklette renkli TFT bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranda menü tuşlarımız, sürüş modlarımız, onun dışında ekranın parlaklığını açıp kapama, Quick Shifter'ı açıp kapama, TCS, ABS bunları açıp kapama. Aslında bu motosikleti kullanan, her şeyini tercih edecek olan kişi sizsiniz. Her şeyini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Spor ayarlanabilir elcik manetleri var. USB şarj soket yerimiz var.
Buradan artık motosikletlerde özellikle bu kategoride, bu tarzda, bu türde yaygın olan şey arabalardaki gibi CarPlay. Buradaki soketten CarPlay de yapabilirsiniz ama çok gerek yok buna. Çünkü bundaki özelliği duyunca yani aynı 1,5-2 milyonluk bir motordaki özelliğin aynısı bu motosiklette de var. Bu da ne? Telefonunuzu Bluetooth'la motosikletin ekranına bağlayıp navigasyon, aramaya cevap verip aramayı sonlandırma, video izleme, başka film dili izleyebilirsiniz. Yani yolda giderken tavsiye etmiyoruz tabii ki de güvenlikten <laughs> dolayı. Ama her şey sizin elinizde ya bu motor. Her şeyini ayarlayabiliyorsunuz, her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Tamamen o anki sizin ruh halinize göre. Yavaş gitmek isterseniz hız sabitleyici açarsınız. 70-80 usul usul gidersiniz. Hızlı gitmek istediğinizde sürüş modlarından bunu sport moduna çekersiniz. Quick shifter'ı açarsınız. Bu sefer de daha deli dolu bir sürüş moduna sahip olursunuz. Yani aslında bütün ayarlar sizin elinizde. Bütün hakimiyet, tercih, yani çoğu, bu sadece Adventure kategorisine özel bir şey bu arada. Sadece bu model için söylemiyorum, SRT 900 için. Bu kategori, bu türde Afrika Twin'ler olsun, diğer modeller olsun. Bunların hepsinde birazcık daha sürücü kendisi motosikletin üzerinde karar vermek istiyor. Kendi ayarlamak istiyor sürüş moduna, sürüş zevkine göre. Bu motosiklet de bize onları sunmuş. Şimdi kötü yanlarına gelecek olursak, benim görebildiğim tek kötü yanı bu motosiklette iki renk seçeneğimiz olması. Yani gönül isterdi ki siyah rengi, gri rengi, hatta beyaz da bu motosiklete çok yakışırdı. Tabii ki bu modelimizde de su soğutma mevcut. Yani 900 cc bir motor blok koyup çift silindirde 94.85 beygir üretip 90 Nm'de tork üreten bir motosiklette su soğutma olmazsa olmaz haliyle. Su soğutmamız mevcut. Ayrıca şimdi 900 cc'ye çift silindir nasıl olur? Normalde bence 4 silindir olsa daha güzel olurdu bu arada ama çift silindirin de ayrı bir sesi var 900 cc'de. Hatta şöyle yapayım. Duyulduğu üzere sesi hiç fena değil. Hatta ve hatta 1300, 1200 o civarlarda öyle bir cc'ymiş gibi bir ses veriyor bize. Motosikletimizde tel jant bulunuyor ve üzerinde Marzocchi'nin 43 milim ters teleskopik amortisörü bulunuyor. Ama kötü yanına gene gelecek olursam ön tarafta ayarlanabilir bir süspansiyon isterdim. O yok. Arka tarafa bunu vermişler. Onun sebebi de genelde artçı ile gezerler adventure'cular. Artçı ve arka çanta, backpack'ler, yan seleler vesaire vesaire arkaya çok yük biniyor. O yüzden arkadaki süspansiyona, yani burada tek maşa bir süspansiyon sistemi var. Bunu ayarlanabilir koymuşlar. En azından o güzel olmuş. Bu arada süspansiyonlara gelecek olursak ben bu motosikletin test sürüşünü bir arkadaşımın, bir tanıdığımın motosikletiyle yapmıştım. Süspansiyonları ne racing motorlar gibi çok sert ama çok da yumuşak da değil, onu da söyleyeyim. Yani Ön frene sıktığınızda ABS devreye girdiğinde, traction control devreye girdiğinde motosikleti kilitlemiyor kesinlikle. Öne doğru bir basınç uygulatmıyor. Ne yapıyor? Tadında hafif ufak bir şekilde öne doğru arkaya doğru yaylandırma yapıyor sadece. Süspansiyonlarının kötü özelliklerini saymaya başlarsak süspansiyonlarının birazcık açıkçası yumuşak olmasını isterdim. Birazcık daha yumuşak olsa daha iyi olurdu yani. Aslında önde çok güzel bir aerodinamik tasarım yapmışlar. Yani motosiklete gelen rüzgar bu yanlardan geliyor. Önce buradaki sol tarafta ve sağ tarafta olan ön siperlikten omuzlarımızı teğet geçiyor. Buradan da kafamızı teğet geçmesini hesaplamış. Ayarlanabilir de bir cam koysalarmış tadından yenmezmiş diyebilirim yani. Bugün Uçar Motor Çekmeköy şubemizde sizlerle beraber SRT 900 modelimizi inceledik. Söyleyemediğim, unuttuğum özellikleri varsa bu motosikletin yorumlar kısmından siz de destek olabilirsiniz. Ben hepinizin yorumlarını okuyup diğer geri dönüş yapmaya çalışacağım. Hoşunuza gitmeyen özellikleri olabilir bu modelde. Onları da belirtirseniz en azından bir topluluk kurmuş oluruz. Yorumlarda buluşabiliriz. Instagram hesaplarımızda buluşabiliriz. Instagram hesaplarında da Uçar Motor'u takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızın adı zaten Uçar Motor. Ayrıca benimle sohbet etmek isterseniz ya da yolunuz bir gün düşerse Çekmeköy Madenler taraflarına Uçar Motor şubemize uğrayabilirsiniz Çekmeköy'de. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir ömür boyu motosikletle kalın.